Herkese merhaba. Anahtarlık köşesinde Gökhan Kum'la beraberiz. Gökhan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün hızlıca dalacağım yine. Şimdi piyasa karışık. Alıcı piyasası mı, satıcı piyasası mı? Ne piyasasındayız? Bize bir anlatır mısın?
Valla şu an bu piyasanın ne olduğunu kimse bilmiyor. Bunun cevabını gerçekten vermek de kolay değil.
Aa, zaten öyle, o yüzden öyle soru getirdim ben de.
Aynen.
Çetrefilli soru.
Yani nereden baktığımızla alakalı.
Hı hı.
Kimisi için alıcı, kimisi için satıcı piyasası. Şöyle ki, öncelikle satıcı piyasası, alıcı piyasası ne?
Tamam.
Onu biraz tarifiyle başlayalım.
Biraz açalım.
Aynen. Şimdi satıcı piyasası dediğimiz piyasa son bir buçuk iki yıldır yaşadığımız piyasa. Evlerin az olduğu, fiyatın yükseldiği piyasa.
Tamam.
Alıcı piyasası da evlerin çok olduğu, talebin az olduğu, yani fiyatların düştüğü piyasa. Yani alıcının kral olduğu piyasa.
Tamam. Hı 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 hı.
Alıcı piyasası, satıcının kral olduğu piyasa da satıcı piyasası şeklinde söyleyebilirim.
Hı hı. Burada lütfen ekran ayarlarımızla oynamayalım. Ekonomi yüz bir bilgilerimiz, arz talebi güncelliyoruz.
Aynen. Kesinlikle. Şimdi şu an hangi piyasa diye sorarsan şöyle karışık, hani alıcı görünümlü satıcı piyasası, satıcı görünümlü alıcı piyasası gibi böyle komik espriler yapılıyor.
Aynen, bayağı karışık.
Mesela örnek vereceğim. Benim uzmanlık bölgelerimden bir tanesi işte Nida Park, Serentepe ve Oyak sitesi.
Hı hı.
Oyak'tan mesela örnek vereyim. Oyak'ta şu an yirmi bir tane e, ilan var. Satılık ilan var.
yirmi bir.
yirmi bir tane çok fazla. Normalde hiç böyle değil.
Evet.
Hatta bir önceki çalışmamda on üç taneydi. Biz her hafta haftalık olarak rakamlarımızı revize ediyoruz. Yani bu kadar hızlı bir şekilde satılıkların artıyor olması, satılık mülklerin fazla olması açısından bakarsak bu piyasaya biz alıcı piyasası diyoruz.
Hı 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 hı. Piyasası diyebiliriz.
Yani stokların çok fazla olduğu ama alıcıların onun kadar olmadığı bir piyasa bu ve satılık mülklerin gittikçe arttığı piyasa.
Aynen öyle.
Buna fiyatların düştüğü alıcı piyasası olarak tanımlayabiliriz. Ama e, şimdi bu yirmi bir tane mülkün içerisinde sadece üç tane, hatta yarından itibaren üç tane boş daire var.
Tamam.
Geri kalan hepsi kiracılı. E, yarın bir dairem boşalıyor.
Hmm. Kiracı ile olan bilgilerimizi şimdi gözden geçireceğiz.
Aynen öyle. Yani bizim şu an iki tane boş dairemiz var Oyak'ta.
Tamam.
Yarınla boşalan dairemle beraber üçüncü boş dairem olacak satılık.
Hı hı.
Yani şimdi yirmi bir daire varken aslında satılabilir üç tane daire var. Şimdi buradan bakarsam da Gökhan kaç tane satılık ev var diye sorarsan üç tane satabileceğim ev var.
Tamam. Yani hemen girebileceğim sözleşmesini, kontratını yapıp aynen.
Evet, oturabileceğin. Aynen. Yani burada üç tane satılık bir portföyün olduğu bir piyasaya bakarsak, talebin karşısında en az dört beş tane şu an benim hazırda alıcım var. Bakarsak alıcıların daha fazla olduğu, stoğun daha az olduğu piyasayı söyleyebilirim ve buna da bir satıcı piyasası diyoruz.
Az oldu. Satıcı piyasası.
Yani aynı atmosferde hem alıcı piyasasını ve hem satıcı piyasasını yaşadığımız nadir bir dönemden geçiyoruz.
Aynen. Yani bunu biraz belki bölgesel ya da şartlara bağlı olarak diye düşünebilir miyiz?
Bölgesel değil de şartlara bağlı olarak diyebiliriz.
Şartlara bağlı olarak.
Yani şimdi bizim artık hayatımızda büyük bir gerçek var. Kiracı sorunsalı. Biz de bunu uzun zamandır zaten konuşuyoruz.
Aynen. Uzun zamandır konuşuyoruz köşemizde.
Yani düne kadar hiç yaşamadığımız bir problem bu. yüzde yirmi beşlik kira artışına karşı ev sahiplerinin tepkisi, kirada olan ev sahiplerinin hepsi, yani kiraya vermiş, evet vermiş ev sahiplerinin hepsi bir yatırımcı aslında.
Hı hı. Yatırım olarak belki evini kiraya veriyor. Hı hı.
Yani nedir?
Aynen öyle.
Bir değeri var. O değeri karşısında bir kira getirisi var.
Hı hı.
Şimdi bir matematik yapıyor. Diyor ki benim işte bir yatırım var, yirmi yılda amorti ediyor, otuz yılda amorti ediyor. Bölge bölge değişiyor. Ama artık kiralar yavaş yavaş enflasyon karşısında eridiği için eski kiracıların da kira artışları yüzde yirmi beş gibi iki yıldır sınırlama olduğu için ciddi manada ev sahipleri yatırımcı gözüyle bakıp bunun matematiğinin uygun olmadığını ve gerekiyorsa evi satarım diyerek yirmi bir tane satılık.
Eriyor. Hı hı. Zaten zaten ilan oluyor. Aynen öyle.
Aynen öyle ilan oluyor. Yani benim telefonum susmuyor. Ben artık kiracımla anlaşamıyorum. Kiraları istediğim gibi arttıramıyorum. Evimi sat kardeşim şeklinde. Şimdi bu kirayı sorunsalından dolayı Şu an oluşan şartlar alıcı piyasasına doğru bizi iteledi ve mesela şu an Oyak sitesinin yirmi tane mülkün sebebi bu şartlar.
Hı hı.
Yani şartlardan bir tanesi de kiracı sorunsal olarak özetleyebilirim.
Tamam, şartlardan bir tanesi dedin kiracı sorunsalımız, bu bir.
Evet.
Peki başka e, alıcı piyasasına piyasanın gitmesini yönlendiren başka nedenlerimiz var mı?
Tabii ki yani kiracı sorunsalı birinci sıraya koyarsak hemen ikinci sebep de faiz. Yani faizin yüksek olduğu bir yerde gayrimenkul satışlarının her zaman frenlediğini, yavaşladığını görürüz.
Hmm, tamam. Aynen öyle.
Yani Türkiye'de yüzde seksen normal şartlarda yatırımcılar gayrimenkul eve yöneliyorlardı, gayrimenkule yöneliyorlardı.
Eve yöneliyorlardı, gayrimenkule.
Ama şu an bakıyoruz bu oran ciddi manada azaldı. Ciddi manada değişti.
Doğru. Hı hı.
E, faiz yüksek olduğu için yani evi ev alıp kiraya verip yüksek kira getirisi de artık zaten yok. Ev alıp kiraya vermek yerine o parayı gidip bankada yüzde kırka yakın faizle kullanmak arasında ciddi bir fark var.
Çok daha mantıklı.
O yüzden yatırımcı artık şu an kesinlikle gayrimenkul almıyor. Yani yüzde seksen gayrimenkulle yatırımlarını değerlendiren yatırımcı şu an menkule doğru kaymaya başladı. Sebebi de faizlerin yüksek olmasından kaynaklı. Yani birinci sıraya kiracı sorunsalını koyarsak ikinci sıraya da yüksek faizi söyleyebilirim, koyabilirim.
Tamam. Tamam, harika, toparladık bence böyle. Peki alıcı piyasasına doğru gittiğimizi ya da değişik bir dönemde olduğumuzu anladık.
Bazen alıcı, bazen satıcı piyasası.
Bazen satıcı. Ne taraftan baktığımıza göre, duruma göre.
Duruma göre, duruma göre. Aynen. Evet.
Peki ben bir de şunu sormak istiyorum. Sen eğitimler veriyorsun zaten Keller Williams'da. Hep duyuyorum, hep bunu da anlatıyorsun. iki bin on yedide ben sektöre, emlak sektörüne başladığımda da alıcı piyasasıydı ve zor bir piyasaydı diyorsun. Şimdi iki bin on yedi ile günümüzü kıyasladığında benzerlikler, farklılıklar iki piyasa arasında nasıl görüyorsun?
Evet. Harika bir soru. Şöyle, ben de aslında mesleğe başlarken satıcı piyasasına alıcı piyasasına geçildiği bir dönemde alıcı piyasasına geç, yani geçişin olduğu dönemde girmiştim.
Hı hı.
Ve iki bin on sekizden iki bin yirmi Haziran'a kadar da ciddi manada fiyatların düştüğü bir piyasayı yaşadık. Oradaki ama tek bir sebep vardı. Stok fazlalığı vardı. Orada dört yıl e, erimeye bekleyen stok fazlalığı vardı. Yani bir çivi dahi çakmasanız, yeni bir inşaat yapmasanız iki bin on sekizde mevcut e, evler bize dört yıl boyunca devam edecek kadar fazla ev vardı.
Hı hı. Yani önce iki bin yirmi ikide satışı biter bu mevcut e, tabloda gibi bir e, şey vardı, stok vardı.
Aynen öyle. Yani iki bin on sekizde üretimi durdurduğunuzda iki bin yirmiye kadar yetecek evimiz vardı sayı olarak, adet olarak.
Tamam. Tamam, okey.
Şimdi bundan dolayı tek bir sebep arz talep dengesizliğinden dolayı fiyatlar düşüyordu.
Aynen. Zaten düşüyordu.
Aynen. Ama bu iki bin yirmi Haziran ayına geldiğimizde hatırlarsan muhteşem kampanya geldi. Yani bu işte fa- çok düşük faizle konut kredisi kullanıyorduk ve bir yıl sonra kredisini ödemeye başlıyorduk dediğimiz hikaye.
Doğru. Hı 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 hı.
Birçok müşterim, hatta yakın eşim dostum da ev aldı.
Herkes o dönemde ev aldı.
E, ve o dönem peynir ekmek gibi ev satıldı ve ciddi stoklar eridi.
Eridi.
Biz o zamanki arz talep dengesizliğindeki alıcı piyasasıyla iki bin on sekizdeki iki bin yirmi Haziran'a kadarki alıcı piyasasıyla şu anı kıyasladığımızda çok ciddi fark var.
Hı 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 hı.
Yani şu an arz talebe baktığımda aslında stok çok fazla yok.
Doğru.
Ev var ama tutabilecek ev yok. Yeni üretime geliyoruz. Yeni üretimde de ciddi üretimler yok. Çünkü inşaat maliyetleri o kadar arttı ki. Yani şöyle iki tane aynı lokasyonda iki tane bina düşün.
Tabii.
Birisi üç yıl ve beş yıl önce bitmiş. Birisi de yeni bit, bugün bitmiş.
Hı hı. Hı hı.
Arasında ciddi fiyat farkı var. üç katı fiyat farkı var.
Tabii.
Neden? Çünkü bu yeni bitirin inşaat maliyeti o kadar çok ki bunu maliyetinden dolayı satış rakamına koymak zorunda.
Doğru. Çıkarmak durumunda satış rakamı.
Aynı kalitede, aynı özellikle diğer daire beş yıl önce bitmiş, eski maliyetle yapılmış evin fiyatı öbürüne göre çok çok daha ucuz.
Hı hı.
O yüzden mesela ben oturmak için ev alanlar var zaten şu an piyasada sadece.
Hı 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 hı.
E, müşterilere kesinlikle sıfır iki yaş, sıfır üç yaş ev aldırmıyorum. Yani çünkü inşaat maliyetleri katlanmış oluyor. Yani pandemiyle birlikte bizim en büyük sıkıntımız lojistikti.
Aynen öyle.
Lojistikle kaynaklı bir şekilde ciddi inşaat maliyetleri arttı.
Hı hı.
İnşaat maliyetleri arttıktan dolayı yeni binalarda da fiyatlar çok ciddi manada yükseldi. Ben bu yüksek fiyatlı yeni projelere mesela kesinlikle kapıdan içeri girmiyorum.
Doğru. Ona alternatif üç beş yaşında, yaşında yine belki depreme göre yapılmış vesaire.
İkinci ev. beş yaşında tabii ki, tabii ki aynen öyle.
Neden bu aradaki çılgın fiyat farkını biz yüklenelim diyorsun.
Ya tamamen psikolojik bir e, alım oluyor.
Doğru rakam.
Yani sıfır ev alacağım. Neden yani? üç yıl önce, dört yıl önce, beş yıl önce yapılmış bir ev almak maliyet açısından baktığında ciddi fark yaratıyorsa ben oraya doğru dönerim şeklinde söyleyebilirim.
Neden olmasın? Doğru.
Yani kesinlikle sorunun cevabını tekrar özetleyeyim. iki bin on sekiz iki bin yirmi arasındaki yaşadığımız alıcı piyasası ve şu an yaşadığımız alıcı piyasasının kesinlikle kıyaslamak lazım. Bugünkü alıcı piyasasında kiracı sorunsalından kaynaklı satılamayan, kiracı sorunsalından dolayı kullanılmak istemeyen evlerle yeni mülk olarak yeni piyasaya girmiş yüksek fiyatlı satılamayan evler aslında alıcı piyasasını oluşturuyor.
Kesinlikle aynı şey değil. Doğru.
Şu an ben birçok müşterime ev arıyorum. Oturmak isteyen müşterimi bulamıyorum. Çünkü kiracı olmayacak.
Aynen öyle. Hemen taşınmak istiyor. E mümkün değil.
Hemen taşınmak istiyor, boş olacak yani. Birinci olmazsa olmazım.
Mümkün değil. Aynen.
İki, Gökhan yeni olsun, depremden sonra olsun ama sıfır olmasın, çok pahalı oluyor.
Da oldu. Olmasın. E çok fazla kriter var.
Yani çok fazla kriter var. Onları buluşturabileceğim evde olmadığından dolayı o müşterim için de ben satış piyasasında yaşıyorum. O evlerde gün gün fiyatları artıyor.
Doğru. Artıyor.
Ben bir taraftan kiracılı bir evi satarken alıcı piyasasında yaşıyorum. Çok zorlanıyorum fiyatlar düşüyor diye.
Doğru. Doğru.
Bir taraftan da alıcımı ev ararken de ciddi manada satıcı piyasasını yaşayarak fiyatların yükseldiğini görüyorum. Yani böyle gerçekten biz aynı gün iki farklı şapka giyiyorum. Yani bir alıcı şapkasını, bir satıcı piyasası şapkasını giyiyorum.
O zaman doktor bu ne diyeceğim.
E, diyoruz.
<laughs> Beraber diyoruz peki.
<laughs> Bol bol diyoruz. Aynen.
Yine de büyüklerimizin dediği gibi alınmış alınmış mıdır? Yine de başımızı sokacak bir evimiz olsun mu? Yani yine de olmasın mı?
Ya da olmasın mı? Evet.
Yarınlar <laughs> yokmuşçasına mı yaşayalım?
Evet.
Kirada mı kalalım?
Evet.
Kiracılar ve ev sahipleri şeyinde soruyorum.
Şöyle, şimdi istatistiklere bakarsak, e, mesela daha önce konuştuk bunların hepsinin rakamlarını. Daha önce konuştuğumuzda yüzde altmış ev sahibi oranı vardı.
Hı hı.
yüzde yirmi altı kiracı oranı vardı.
Tamam.
Geri kalan e, boşlukta diğer dediğimiz lojman vesaire falandı hatırlarsan.
Tamam. Evet.
Mesela şu anki rakamlar ne oldu biliyor musun? yüzde elli altı ev sahibi olma oranı oldu.
Hmm.
Yani yüzde dört düştü.
Düştü.
Kiracı olmadı yüzde otuz bir oldu. Yani kiracı olma sayısı da arttı.
O arttı.
Yani kiralar arttı vesaire ama buna rağmen kiracılı olma sayısı artıyor.
Yine de buna rağmen kiracı olmak da artıyor.
Çünkü ev sahibi olma sayısı mecburen düşmek zorunda çünkü olamıyorsun. E, matematik orada değil.
Olamıyorsun.
Yani yatırımcı ev almıyor.
Doğru.
O...
Ya zaten bu anlattığım matematikte çok zor.
Aynen.
Kriter çok.
Yani zorluğu mesela bir <laughs> örnekle daha anlatayım sana.
Tamam.
Yani bir ev alma e, süresi ne kadar biliyor musun?
Yani süresi derken?
Ne kadar, kaç yılda bir ev alınıyor? Yani ortalama kaç yılda ev sahibi olabiliyorsun?
Ben yirmi beş falan.
Öyleydi. Bir zaman yirmi, hep yirmi beş lirası.
Yani hep yirmi yirmi beş hani böyle kendini tape etsin falan, hep böyle buna göreydi.
Beklenti aynen. Aynen öyle.
Evet.
Normalde yirmi beştir. Evet, beklenti de odur.
yirmi tamam.
Yani yirmi beş yıl olmasa şu an kırk yedi yıl oldu.
Tamam, süper.
Yani kırk yedi yılda biz bir ev alabiliyoruz. Yani milli gelirimizle evin, e, ortalama bir evi almayı hesapladığımızda çok üzdü.
Üzdü. Bu, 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 da, <laughs> bu veri üzdü.
Aynen. Yani şöyle mesela kırk yedi yılda bir ev alabildiğini düşünsek ortalama Türkiye ortalamalarında.
Tamam. Kaç yaşında çalışmaya başlayacağım?
E, hadi diyelim sen on sekizinden sonra hemen başladın çalışmaya.
Hemen taşı sıktık, suyunu <laughs> çıkarıyoruz.
Süper. on sekiz yılında başladın çalışmaya.
Tamam.
Bir ev almaya da niyet ettin.
Niyet ettin.
kırk yedi yıl boyunca çalışıp o evi aldıktan sonra yaşın kaç oldu? altmış beş.
altmış beş oldu.
E, Türkiye'de ortalama yaş ne kadar? Ömrü, insan ömrü yetmiş yedi nokta yedi.
Ömür.
Hadi diyelim seksen.
yetmiş sekiz. Hadi seksen.
Hadi seksen diyelim.
Kaç yıl kaldı o evde sağlıkla, sıhhatle yaşayacağımız? on beş.
Maksimum on beş yıl.
Zaten altmış beşten sonra da yani ne kadar <laughs> sağlık sıhhat göreceğiz.
Evet. Aynen. Yani on beş yıl, hatta yani hiç yuvarlamayalım. Aslına bakarsan on iki yıl kalıyor. yetmiş yedi, yetmiş, aynen, yani on iki yıl kalıyor.
Aha, aynen on iki yıl.
on iki yıl senin borçsuz bir şekilde oturabileceğin bir ev için bu kadar derdimiz, tasamız var. Yani alır mısın? <laughs> Şu an.
Yok, <laughs> alma. Ben kiracı devam edeceğim.
Tamam ama şunu da söyleyeyim. Uzun vadede yine yatırım aracı olarak baktığımızda gayrimenkul diğer enstrümanlara göre, yani menkule göre, yani oradaki borsa vesaire uzun vadede konuşuyorum.
Göre. Hı hı.
Her zaman yine en emniyetli ve en çok kazandıran, e, bir araç.
En, aynen öyle. Hep bu, bu ivme yukarı diye düşünmek lazım.
Evet, evet. Yani hep şunu söylüyorum.
Çocuklarımıza bırakırız dediniz.
Yani şöyle mesela İstanbul, hani benim için hani çalıştığım bölge İstanbul çok kıymetli.
Hı hı.
Yani İstanbul bana göre yarının Londra'sı. Şu an Londra'da ev kiralayamıyorsun. Oda kiralayabiliyorsun. Yani çok net.
Aynen öyle.
Gerçekten hani ev almak hala mantıklı İstanbul'da bir yatırım aracı olarak görmek.
İşte taşı toprağı altın dediğimiz şey bu yani.
Evet, altın. Ya kısa vadede sorarsan hayır. Kısa vadede hani bir yıl, bir buçuk yıl belki dolar bazında fiyatlar aşağı eğilimli olabilir. Ama üretim olmadığı için, inşaat maliyetleri fazla olduğu için bu çok hızlı bir şekilde tekrardan yukarı doğru çıkacak. Onu da söyleyeyim.
Burada da tatlı bir iki bin yirmi dört projeksiyonu ve uzun dönem projeksiyonu yapıyor sanki gibi hissediyorum.
Evet. Aynen, yani iki bin, iki bin yirmi dörtte ne olacağıyla bitireyim istersen, özetleyeyim. iki bin yirmi dörtte şu olacak.
Tamam, süper.
iki bin yirmi dörtte biz yine tabii ki ev satacağız. <laughs> Yani yoksa dükkanı kapatıp gitmemiz lazım.
Aynen öyle.
Ben hani normalde bir buçuk milyondur ev satış adeti olarak sorarsan bu bir nokta ikiyi geçmeyecek. Yani bir nokta ikilere dayanacağız ama bir nokta ikiye geçmeyecek.
Oralarda kalacağız diye konuşuyorduk.
Aynen. Ve bu bir nokta ikinin de yüzde doksanı büyük bir oranı oturma maksatlı ev alımı olacak.
Hı hı.
Yatırımcı olmayacak. Yani yatırımcı evet doğru, haklı olarak faiz yüksek olduğu için menkulde kal-, kalacak.
Hı hı.
Ya da ben kesinlikle gayrimenkulden başka yatırım yapmak istemiyorum.
Bilmiyorum diyen bir kısım var tabii ki.
Ee, bir kısım var. Onlar da kredi olmadığı için, ev alamadığı için de en azından arsa alacak. Yani o yüzden arsa satışları arttı.
Artıyor.
Yani yatırımcıyı biz konut alımında görmeyeceğiz ama oturma maksatlı alımlar devam ediyor olacak.
Çünkü barınma ihtiyacı bitmiyor.
Barınma ihtiyacı birinci sırada. Her zaman bunu konuşmuştuk.
Aynen.
Yani ben pandemide bile iş yaptım. O yüzden <laughs> barınma kesinlikle.
Orada da bir kriz aslında e, fırsata döndü.
Evet. Kesinlikle yani bizim iki bin yirmi dörtteki benim görüntüm yatırımcının olmadığı, sadece oturma maksatlı evin alım satım yapıldığı ve bu rakamın da bir nokta iki milyonlarda sonuçlanacağını değerlendiriyorum.
Harika. Yani çok aydınlatıcı.
Bir anahtarlık köşesi oldu. Ben kiracı olarak kalıyorum galiba buradan bu sonuç.
Bir müddet daha, bir müddet bir süre daha, evet.
Biz bir, bir süre daha böyle oturacağız galiba.
Aynen, aynen.
Çok teşekkürler diyorum.
Ben teşekkür ederim. O zaman kapatalım.
E buyurun.
Haftaya salı günü yine emlakla alakalı faydalı bilgilerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.